Arkadaşlar kalıp tahtalarımızı çaktık. Biraz içeri gömeceğiz. Bu yüzden de biraz kazacağız toprağı ve içe gömeceğiz. Ondan sonra işlemimize devam edeceğiz. Kalıbımızı çakmıştık. Toprağımızı tepeleyerek düzledik. Akabinde mıcırlarımızı attık ve üzerini yine tepeledik, gezdik, düz bir hale getirdik. Bu betonumuzun çatlamaması için yaptığımız bir önlem. Zeminle ilişkisini kestik. Çok sert materyallerle betonumuzu destekledik. Gördüğünüz üzere en alta mermerleri döşedik. Üstüne hasır, bir üstüne kalebodur, bir üstü de yine hasır. Yani betonumuz kusursuz yeterlilikte, mukavemette olması için elimizden geleni yaptık. Şimdi kum ve çimentomuzu suyla karıp içini doldurmaya başlayacağız. İlk etapta yüz kilo kum, elli kilo çimentoyla, yani ikiye, ikiye bir ölçümüzle ilk karışımımızı, ilk karıştıracağımız kum ve çimento karışımını elde edeceğiz. Bu şekilde yapmamızın sebebi hem bize zorluk çıkarmasın, fazla güç sarf etmeyelim ve tam homojen hale gelsin. Daha sonra yolumuza devam edeceğiz aynı işleme. Bu arada bu kadar kum fazla. Hepsini kullanmayacağız. Şu an burada yüz kilo kum var. ellilik çimentomuz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Hem kendimizi fazla yormama hem de homojenlik anlamında emin adımlarla ilerlemek için yavaş yavaş gidiyoruz. Zaten yaptığınız çalışmayı ikiye bölün. Daha sonra a yetti, bu ne olacak demezsiniz. Fazla malzemeniz heba olmaz. onar kiloluk bir yoğurt kabıyla ölçümüzü tam manasıyla alıp yolumuza ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane böyle ayak yaptık haliyle rahat rahat dökmek için. Gördüğünüz gibi kıvamımız bu. Gayet homojen. Suyu tam yerinde. Şimdi ufak ufak boşaltıyoruz. İlk harcımızı attık. Hadi hayırlı olsun. Günün sonu, mutlu son. Böyle oğlum imzasını da attı. Babalar gibi sapasağlam bir temel attık. Yapmış olduğumuz betonun on iki saat sonraki durumu, hali, vakti bu şekilde. Gayet sağlam. on numara bir iş çıkardık. Darısı diğer kalan işlemleri. Tabii bu kalıptan da ayırmayacağız. Bir süre daha böyle gideceğiz. Ve her gün üst yüzeyini sulayacağız ki beton çatlamasın. Çatlayacağını sanmıyorum ama bu şekilde yapmamız en doğrusu. Bir on dakika sulamamız icap ediyor. Ertesi gün bulunduğum şehirde yağmur olacağı için kalıbını sökmeyeceğim. Ama eğer ki yağmur olmasaydı kalıbını sökecektim. Ha neden?
Betonun tüm kenarlarını hava alması için sökecektim. Fakat önümüzdeki birkaç gün bulunduğum şehir yağmurlu. Yağmur kesilsin, akabinde kalıplardan arındıracağım. Güzel bir şekilde havalanmasını sağlayacağım. Taş gibi olması için. Betonumuzun kalıplarını söktüm. Durum bu şekilde. Sapasağlam. Herhangi bir sıkıntısı yok. Taş gibi bir malzeme ortaya çıkardık. Üzerine inşallah Allah nasip ederse fırınımızı dayayıp döşeyeceğiz. Bu yan tarafına da bu arada yine bir sürü eklenti yapacağız. Yani mangal yeri, ocak yeri vesaire. Onun da betonunu dökeceğiz. İşlemlerine başlayacağız. Tabii ilk etapta şu an bizim önceliğimiz fırın. Fırınımızın temeli betonu bu. Bunun üzerine inşa edeceğimiz için bu kısım çok önemli. Bu kısım hassas. Çatlaması, patlaması, şu su, bu su olsun istemiyoruz. O yüzden mükemmeliyetçi bir şekilde ölçülerimize bağlı kalarak gayet profesyonel bir zemin hazırladık. Darısı inşallah fırınımıza. Bir önceki süreçte söylediğim gibi buraya mangal, ocak, hatta cağ kebabı yeri inşa edeceğiz. Kalıbın tüm aşamalarını bu sefer göstermedim, çekmedim. Çünkü fırının temel yapısıyla aynı. Aynı işlemleri, aynı malzemeler burada da kullandık. Bu yüzden de gösterme ihtiyacı duymadım. Çok sağlam bir fırın temeli oluşturduktan sonra fırınımızın yapım aşamasına geçiyoruz. Videomuzu kesintisiz izlemenizi tavsiye ediyorum. Burada tuğlalarımızı yan yana dizerek duvar örer gibi tuğlalarımızı örmeye başlıyoruz. Gördüğünüz üzere tuğlanın deliklerine çimento harcı gelecek şekilde yan yana sıkıştırılmış bir dizilim oluşturuyoruz. Bu dizilimi dört kat şeklinde devam ettireceğiz. Kısacası bu örüm şekli ile yetmiş altı santime tekabül eden bir yükseklik elde etmiş olacağız ve istediğimiz yüksekliğe erişeceğiz. on dokuzluk tuğlalarımızla fırınımızın alt temel katmanını oluşturduk. Fırın baca kısmının da aynı şekilde dizilimini oluşturduktan sonra hem baca kısmı hem fırın kısmını toprak taş ve mıcır gibi materyallerle doldurduk. Fırın alt temel kısmını bir tuğla olacak şekilde boşluk bırakıp doldurmadık. Bunun temel nedeni bu kısmın cam, tuz ve en üst kısmın ise ateş tuğlasıyla döşenip örümünü bu şekilde yapmamız. Böylelikle fırın taban kısmımızın muazzam ısı tutan, ısıyı besleyen ve ısı şiddetini çok uzun süre muhafaza eden halde yapmış olmamız. Mıcırlarımızı tepeleyip sıkıştırdıktan sonra dört santim yüksekliğine erişecek şekilde cam kırıklarıyla dolduruyoruz. Bu cam kırıklarını tam anlamıyla tabanımıza tüm kısımları aynı oranda yayarak döşüyoruz. Daha sonra elli kiloluk sanayi tipi tuz diye tabir edilen iri taneli tuzlarımızı bu cam tabana yine her tarafı eşit gelecek şekilde döküp yayıyoruz. Toplam yüz elli kilo tuz harcadığımız taban kısmında tam altı santim yüksekliğinde tuz tabanı elde ettik. Böylelikle on dokuz santimlik tuğlamıza oranla dört santim cam, altı santim tuz olmak üzere on santim bir yalıtım sağlamış olduk. Bu kısmın üzerine beş santim kalınlığında da ateş tuğlası döşeyeceğiz. Piyasadaki üç ve iki santim kalınlığında da bulunabilen bu ateş tuğlaları tercih etmediğim dikkatinizi çekmiştir. Tavsiyem sizin de beş santim kullanmanız yönünde olacaktır. Tabi tercih sizin. Boyutu yirmi santim on santim olan beş santim kalınlığındaki ateş tuğlalarımızdan toplam bir kenarına yedi, bir kenarına da on dört tane gelecek şekilde döşeyerek istediğimiz yüz kırka yüz kırk fırın taban boyutunu sağlamış olduk. Böylelikle fırın kapağı önüne giden ateş tuğlalarını da eklersek toplam yüz iki adet ateş tuğlası döşemiş olduk. Döşediğimiz ateş tuğlalarını birbirine sürttürerek fırın küreğimizin tabana takılmaması için kontrol ve müdahalemizi bu şekilde yaptık.
Fırın tabanına ateş tuğlalarını ördükten sonra dört bir tarafını harman tuğlasıyla döndük. Tabi bu harman tuğlalarını örerken örüm harcımız olan şamotu kullandık. Şamot bilindiği üzere ısı gördüğü zaman sertleşip daha da katılaşan harç malzememiz. Sakın ola ki çimento ve benzeri malzemelerle bu işleri gerçekleştirmeyin. Zira tutmayacak, ısı karşısında dayanıklılık göstermeyip patlayacak, yani çatlayıp bozulacaktır. Fırınımızın sırtını oluşturabilmek için iç kalıp malzemesini döşüyoruz. Bu döşemeyi gerçekleştirirken birçok tahtayı birbirine denk getirip güç vermesi için vidalıyoruz. Çatı üst kısmında büyük, rahat katlanabilir incelikte kontraplak büküp yerleştiriyoruz. Böylelikle döşeyeceğimiz çatımızın iç kalıbını bayağı sağlamlıkta oluşturup çatımızı şamot harcımız ile rahat bir şekilde örüyoruz. Fırınımızın kapağına denk gelecek olan kemer kısmını ne yazık ki demir kapağımızın elimizde olmamasından dolayı mantolama köpüğü ile yerini belirledik. Daha sonra üstüne on ikiye on iki göz aralıklı kafes teli kullanarak üzerine gelecek harcı sağlam tutması için yerleştirdik. Akabinde ısı görecek yarı kısmı şamot harcı ile az ısı gören diğer yarı kısmını elyaflı sıva ve kalekim karışım harcımızla sıvayarak harman tuğlamızı üzerine döşedik.
Fırınımızın içine karşılıklı demir atabilmek için, yani ilerleyen süreçte askıda kuzu, kuzu kol ve benzeri ürünleri asıp fırınımızda pişirebilmek için karşılıklı demir yerlerini bu şekilde belirlemiş olduk. Ayrıca fırınımıza beş yüz derecelik otuz santim dalma boylu fırın termometremizi yerleştireceğimiz demirimizin de yerini belirledik. Harman tuğlalarımızı döşedikten sonra bu demirlerimizi ve termometremizi yerleştireceğiz. Baca kısmımızı sağlam yeterlilikte üzerine inşa edebilmek için üst çerçeve kısmını karşılıklı profil demir keserek yerleştirdik. Yan kısımlarına da sekizlik ikişer demir koyarak çerçevemizi tamamladık. Daha sonra da tuğlalarımızı üzerine döşedik. Evet arkadaşlar, fırınımızın bitimine, mutlu sona doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Fırınımızın üst kısmını şamot ile bir güzel sıvadıktan sonra onun üzerine de elyaflı sıvamızı çekiyoruz. Onun üzerine de beş santim kalınlığındaki taş yünlerimizi kalın galvaniz tellerle sabitliyoruz. Kullandığımız taş yününü sizlere gösterecek olursam, kullandığımız taş yünü bu şekilde. Böylelikle fırınımızın alt taban kısmında yapmış olduğumuz ısı tutma yalıtım formunu bu kısımda da icra etmiş olduk. Fırınımıza giren hiçbir etin mükemmel pişmemesi için artık hiçbir sebebi yok arkadaşlar.
beş metrekare alana tekabül eden taş yünlerimizi döşedik. Üzerine şamot sıvayarak kurumasını bekledik. Kuruduktan sonra her yerine gelecek şekilde sıva filesi sabitledik. Bu sıva filesi üzerine de mantolama harcı yani elyaflı sıvamızı çekerek her türlü hava koşullarına karşı dayanıklı, çatlamaz, sarkmaz, polimer katkısı olması sebebiyle daha fazla esneklik gösterebilen sağlam bir dış yüzey elde etmiş olduk. Fırınımızın tüm yalıtım ve sıva işleri bitimi beş yüz derecelik otuz santim dalma boylu fırın termometremizi yerleştirdik. Fırın kapak önü tezgah mermerimizi kestirdikten sonra kalekim ile montelemesini yaptık. Fırın içi zemininde en küçük boşluk kalmaması için ateş tuğlalarının tüm birleşim noktalarına gelecek şekilde iki paket sofra tuzu serpiştirerek fırça yardımıyla her yere döşedik. İlerleyen süreçte çengelli boru vasıtasıyla kuzu asmak için kullanacağımız karşılıklı kalın demirlerimizin görünümü de bu şekilde oldu. Ayrıca fırın termometremizin otuz santim uzunluğunda tercih etmemizin sebebinin de ne olduğunu görünümünden anlayabilirsiniz. Termometreden sağlıklı dönüt alabilmeniz için ateş yakacağınız kısımdan makul derecede uzak durması gerekir. Yani dibinde yakacağınız ateş sizi yanıltacaktır. Bu yüzden ateş yakma alanını termometreye makul uzaklıkta bir yere konuşlandırmayı unutmayın. İki gün normal şartlar altında kuruması için beklettiğimiz fırınımızı gelin şimdi yakmaya başlayalım. Yaptığımız fırının baca çekim gücünü, termometre ısısını ve kaç dereceye kadar ısısının yükselebildiğini hep beraber görelim. Fırını iki gün sonra bir daha yakmamız gerekecek. Harman tuğlalarının yeterli sıcağa ulaştığında kısmen beyazlaştığını göreceksiniz. Böylelikle şamot harçlarımızın sertleşmiş, dayanıklılığını artırma sürecini tamamlamış sapasağlam bir fırın elde etmiş olacağız.
Fırınımızı levha ile kapatmamıza rağmen, kapağının olmamasına rağmen yirmi dört saat sonraki fırın ısısının iki yüz derece olduğunu görünce profesyonel bir iş çıkardığımız bizi tabii ki çok sevindirdi. Demirci ustamızdan yetmiş santim eninde, kırk altı santim boyunda ve üç santim kalınlığında ultra yalıtımlı bir kapak yaptırdım. Kapak iç kısmını iki katman şeklinde ve arasına da üç santim taş yünü doldurtarak kapağımızı yapmasını istedim. Profesyonel fırınımızın kapağı da kendine yakışır, kendine münhasır bir kapak olmuş oldu. Videomuzun bir önceki süreçlerinde de belirttiğim üzere önceden kapağınızı yaptırıp kapak üzerine tuğlalarınızı inşa ederseniz çok daha mantıklı olacak. Kapak ve birleşim noktaları kusursuz, sıfır hatalı olacağını ve size rahatlık sunacağını unutmayın. Şimdi bu videonun sonunda bir güveç yemeği hak ettiğimizi düşünüyorum. Videomuzu, emeğimizi beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. Desteğinizle ilerleyen süreçte fırınımızın yanına mangal, ocak ve cağ kebabı videolarıyla renk ve farklılık katacağız. Hoşça kalın.